Dostlar selam. Quarterly Theory Türkçe Public Mentorship'in 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüme başlamadan önce eğer bir önceki bölümü izlemediyseniz mutlaka gidin quarter'lar, cycle'lar neler onları anlattığım ve açılışları, true open'ları anlattığım dersi izleyin. Çünkü bunlar yani bir önceki ders bu dersle korele şekilde anlatılıyor. Yani birbiriyle yüksek uyum içinde. Zaman kaybetmeden başlayalım o zaman. Bu derste sizlere SSMT'yi anlatacağım. SSMT nedir? SSMT Sequential SMT'dir. Yani korele pair'ler arasında oluşan crack'ların belirli döngüler arasında yani belirli zaman aralığında oluşmasıdır. İlk defa triadlar konusuna bu derste değineceğim. Triadlar ne? Triadlar üçlü anlamına geliyor. Biz Quarterly Theory'yi 3 asset, 3 pair arasında kullanıyorduk ya. İşte o 3 pair triad olarak geçiyor. Bu Forex için Euro USD, GBP USD ve DXY. Endeksler için Nasdaq, S&P ve YM ve diğer şeyler için işte kripto olsun, oil tarafı, interest rate, faiz oranı vesaire artık burada ne olduğuna bakabilirsiniz. Yani triadların hangi pair'ler arasında olduğuna bakabilirsiniz. Yani korele olan pair'lerin hangileri olduğuna bakabilirsiniz. Bu arada burada DXY ters correlation durumunda. Aynı zamanda burası için de geçerli o. DXY'nin ters correlation olma olayı. Burada gold, silver ve copper tarafında SSMT için DXY bakma şeysi var. O biraz ileri seviye. Yani genel olarak Intermarket Sequential SMT dersleri bayağı ileri seviye oluyor. O yüzden bu derste anlatmayacağım. Çünkü işin içinde işte option trading var. Sonra bondlar var. Faiz oranları var. Yani bayağı karmaşık ve ileri seviye bir ders olduğu için ve de o dersle ilgili yeterince anlık olarak datamın olmadığı için o dersi ben burada anlatmayacağım. Yani bu derste anlatmayacağım. İleride anlatırım. İşte triadlar bunlar. Bunları anladığınıza göre SSMT ne? Onları geçeyim anlatayım. SSMT bir önceki cycle'la yani döngü ile şu anki döngünün arasında oluşan SMT'dir. Yani crack'lar arasındaki correlation'dır. Mutlaka bir önceki döngü olması gerekiyor. Yani previous olması gerekiyor. Bu previous'un önemi ne burada? Onu da sizlere doubling teoriyi anlattığım zaman anlatacağım. Benim bakmış olduğum yani markette reversal'ları kovaladığım yerler hep previous X'in high ve low oluyor. Ve o previous olayını doubling teori ve liquidity dispersal teori daha iyi anlatıyor, ileri sürüyor. Ona daha detaylı ilerleyen derslerde geleceğiz. Geleceğiz. Şimdilik bunu bilmeniz yeterli. Bu önceki cycle yani döngü ile şu anki cycle'ın döngünün arasındaki cracking correlation'dır. Buradaki döngüler Q1 ile Q2 yani birinci quarter ile ikinci quarter, 2 ile 3, 3 ile 4, 4 ile 1. Bak buna dikkat edin. Sonuncu bak X cycle'ının sonuncu quarter'ıyla X artı 1 cycle'ının ilk quarter'ı arasında gerçekleşen cracking correlation yani SMT bizim için geçerli SSMT'dir.
Cuma günü farklı. Cuma günü weekly cycle'ın quarter'ına dahil edilmiyordu bildiğiniz gibi. Ama Cuma gününü previous day'in high low'u olarak da, yani Cuma'dan bir önceki günün high low'u dikkate alınarak da trade ediyoruz. Bunun da bize getirisi yine Liquidity Dispersal teoride anlatılıyor, geliyor. Onun da detaylarına ilerleyen derslerde geleceğiz. Şu anlık bilmeniz gereken şey Cuma günü ile ilgili olan. Cuma günü kendi daily cycle'larında, yani 6 saatlik ve kendi quarterly cycle'larında, yani 90 dakikalık ve kendi 90 dakika cycle'larında, yani mikro 22,5 dakikalık quarter'larda trade ediliyor. Cuma günü genel olarak quarterly tayfa tarafından weekly cycle'a dahil edilmiyor. Ama ben LDT teorisine göre Cuma gününü de weekly cycle içinde bir önceki günün high ve low'uyla kıyaslayarak, yani correlation bakımından trade ediyorum. SSMT'nin amacı belirli çeyreklerin reversalını öngörmektir. Bakın arkadaşlar, SSMT'nin olayı tamamen reversal üzerine. Marketin reversal vereceği yerleri anlamamız için kullandığımız quarterly theory konsepti SSMT'dir. SSMT'nin 3. çeyrekle 4. çeyrek arasında en güçlü olduğu bilinmektedir. Yani X quarter'ın 3. ve 4. çeyrekleri, X cycle'ının 3. ve 4. çeyrekleri arasında oluşan SSMT'ler bizim için en güçlü SSMT'ler oluyor. Görsel olarak bu şekilde oluyor. Mesela 3. quarter ve 4. quarter assetimizin biri gelip high'dan sonra low yapamadı. Yani higher high, higher low üstüne higher high yapamadı. Tamam mı? Ama diğer assetimiz higher high, higher low üstüne bir higher high yaptı. Yani crack oluşturdu burada. İşte bu crack bizim için iki farklı quarter, yani bir önceki previous quarter arasında oluşuyorsa bu bizim için SSMT'dir. Yani Q2 ile Q4 değil, yanlış anlaşılmasın. Onun da ilerleyen derslerde two stage, three stage SSMT olaylarında anlatacağım hepsini nasıl kullanıldığını ve two stage SSMT'nin özellikle lower time frame ve higher time frame senkronizasyon içinde olma olayları var. Onları da anlatacağım hepsini. Yani şöyle düşünün bunu genel olarak quarterly teori bazında diyorum. Konseptlerin her biri bir diğeriyle ilişkilidir, bağlantılıdır ve aralarındaki o senkronizasyon, yani uyum yüksek derecededir. Tamam mı? Şöyle düşünün. Ben burada higher time frame bir SSMT öğrendim. Sonrasında da lower time frame bir SSMT öğrendim. Ki bunların hepsini two stage dersinde ilerleyen derslerde anlatacağım. Bunlar birbiriyle korele olmak zorundadır. Tamam mı? Olmazsa o sadece geri çekilme trade'idir. Onun da detaylarına dediğim gibi ilerleyen derslerde gireceğiz. Normal SMT'den farkı, SSMT'nin normal SMT'den farkı zaman bölgeleri arasında oluşuyor olması. Bir önceki quarter'ın, yani çeyreğin high ve low'unda oluşması gerek. Yani bir önceki quarter'ın ortalarında bir yerde ya da bir sonraki quarter'ın low'uyla orayı çizeyim falan, böyle olay yok. Mutlaka quarter'ın high'ı ya da low'u olarak dikkat alınmalı, tamam mı? Quarter içinde, yani bu zaman aralığında random bir swing high, swing low bizim için geçerli değil.
Anlatabildim mi? Mutlaka o cycle'ın high ya da low olmalı. Herhangi bir random swing high olamaz. Her SMT önemli değildir. Her yerde gerçekleşebilir. Yani mesela bu zaman aralığında bir swing high'ımız ya da bir swing low'umuz varsa bir sonraki cycle'da orada bir SSMT görüyorsan bu bizim için geçerli SSMT değildir. Fake SSMT'dir. Bizim dikkat almamız gereken şey ne? O cycle'ın, döngünün, quarter'ın high'ı, low'u. SSMT zaman da içerdiği için önemlidir. Yani her SSMT, her SMT önemli değildir. SSMT'yi yalnızca higher time frame market yapısı ve narratif doğrultusunda işlem için kurgulamamız gerek. Yalnızca higher time frame market yapısı ve narratif doğrultusunda. Aksi takdirde görmüş olduğunuz SSMT retracement, yani geri çekilme hareketlerinin reversalını vermek için oluşturulmuştur. Bu lafı tekrar ediyorum, bu cümleyi, tamam mı? Dikkatle dinleyin burasını. SSMT higher time frame market yapısı ve narratif doğrultusunda kurgulanmazsa eğer retracement hareketlerini öngörmek için kullanılıyordur. Yani higher time frame'de long low'larda bir SSMT var, tamam mı? Market yukarıya doğru gideceğini öngörüyorsun. Ama gittiği zaman sana üstten bir SSMT daha sunuyorsa short'a gitmesi için bu marketin reversal verdiği anlamına gelmemeli higher time frame'de. Bu sadece giden trendin retracement'ını bizim için öngörüyor. Detaylarına gireceğiz. SSMT döngüleri burada oluyor. Bunun ilk üçüyle bizim işimiz yok. Bizim işimiz olacak asıl monthly cycle, weekly, daily, 90 dakika ve micro cycle'larda. Çünkü bunu bir önceki derste anlatmıştım. Not. SSMT'ler için zaman uyumu aşırı önemlidir. Mesela anlık olarak 90 dakikalık bir SSMT oluşumu var ama daha mum kapanmadıysa SSMT'ye uyumlu zaman dilimin mumunun 90 için 5M kapanışını bekleyerek higher time frame SSMT'mizi konfirme edebiliriz. Bakın arkadaşlar, Daye böyle anlatıyor. Daye diyor ki 90 dakikalar arasında SSMT oluştuktan sonra bunun valid olmasını ben 90 dakika kapandıktan sonra, yani mum kapanışından sonra belirliyorum. Ama bize ileride anlatacağım time frame alignment dersinde böyle bir detay var. Diyor ki 90 dakika cycle'lar arasındaki SSMT'lerin valid, yani geçerli olduğunu anlamak istiyorsanız 5M'de kapanışla birlikte bunu konfirme edebilirsiniz. İşte onu da PCP, PRC, SMTF olayları konfirme ediyor. Ki onların da dersini ilerleyen zamanda anlatacağım. Not. SSMT'lerin oluştuğu bölgeler True Open konfirmeleriyle narratife dayalı kullanılmalıdır. Şimdi böyle bir soru oluşuyor. Atıyorum microcycle'dayım. Microcycle'da scalp atsam hangi True Open'a bakmam lazım? Yani çok True Open var. Microcycle var. True Microcycle Open var. True Session Open var. True Day Open var. True Week Open var. True Month Open var. True Yearly Open var. Bunların hangisini dikkat almam lazım? Benim en yakınımdaki hangisi ise onu mu? Hayır.
Hayır. Dikkate almamız gereken true open'lar bunlar. Eğer weekly cycle'da SSMT oluşmuşsa dikkate almanız gereken open'lar true monthly ve true weekly open oluyor. Eğer daily cycle'da SSMT'niz oluşmuşsa ve bunu lower time frame'de konfirme eden diğer şeyleriniz varsa, işte swing divergence falan, dersini anlatacağım onların hepsinin. Bunu konfirme edeceğiniz time frame alignment'ına bakacağınız true open, true weekly ve true daily open olacak. Eğer 90 dakika cycle'da SSMT'niz varsa true daily ve true session open'a, micro cycle'da ise true session ve true micro session open'a. Bakın, böyle bir örnek vereceğim size şimdi. Bir düşünün. Marketin anlık fiyatı true monthly diyelim. True monthly open'un yanlarında bir yerde, çok yakınında. Bizim için de True Monthly Open'un atıyorum üstü pahalı, altı ucuz falan değil miydi monthly için? Ama biz micro cycle'dayız şu anda. Bizim için o konfirme değil ki. Bak, bu kadar aralarında mesafe var. O zaman bizim micro cycle'da alacağımız işlemi True Open'lar bakımından konfirme eden, yani time frame alignment'a uyan opening'ler hangiler? True Session ve TMSO oluyor. Mesela fiyat şu anda True Weekly Open'un yakınlığında bir yerde bir işlem kurgulayacaksak bizim bakmamız gereken şey weekly cycle'daki crack'lar olacak. Anlatabildim mi? True Daily Open'ın yakınlığında bir yerdeysek bizim bakmamız gereken şey Daily Cycle ya da 90 dakika cycle'lar olacak. Yani umarım anlatabilmişimdir. Derslerin kolay olacağını söylemedim. Hatta ilk derste bile Quarterly Theory'nin bile kolay olacağını söylemedim. Videoya bakış sayısından falan, izlenme, görüntülenmelerden gördüğüm <laughs> kadarıyla artık başlayanların, yani ilk videoya bakanların %60, %70 falan artık videolar falan izlemiyor bile. Çok normal. Ben size bunun kolay olacağını söylemedim. Ama QT'nin sonuna kadar gidip her şeyi, yani QT ile ilgili her şeyi öğrenip kendi sistemine uygulayan istisnasız herkesin bir önceki trade stiline, tarzına göre daha başarılı kişi olacağının sözünü verebilirim. Burası net. Geçelim diğer şeylere. Eğer SSMT oluşmadıysa işlem almak için acele etmemeniz gerekir. SSMT kendisiyle birlikte doğru zamanı da getirir. Yani doğru zamanın oluşmasını beklemek eşittir SSMT beklemek. SSMT'nin bu kadar önemli olmasının şeysi bu aslında. Yani neden bu kadar önemli? Çünkü SSMT kendisiyle birlikte bize doğru execution zamanını da getirir. Yani işleme giriş için doğru anı getirmiş oluyor. Bu anlama gelmemeli. SSMT oluştu, hemen shortlayalım, hemen longlayalım, işleme girelim hemen. Bu o anlama gelmiyor. Diğer konfirmelerimizle birlikte kullanıyoruz. Aynı zamanda high time frame bias ve narratif tarafında kullanıyoruz. Burasını unutmayın, tamam mı? Demek istediğim şey, SSMT oluşmadan bizim için işleme giriş zamanı doğru zaman değildir. SSMT'nin oluşmasını beklemek gerek, tamam mı? SSMT biasınızı konfirme eder. SSMT narratifinizi konfirme eder.
Bunu higher time frame'den lower time frame'e indiğinizde çok daha iyi şekilde anlayacaksınız. SSMT'lerin higher time frame'de nasıl çalıştığını ve lower time frame'de LTF SSMT'lerle nasıl confirm edildiğini. SSMT oluşmadan entry modele asla geçmemelisiniz. Önce SSMT'nin oluşmasını beklemelisiniz. Crack'lar sonrası artık entry kurgulayabilirsiniz. Bak benim burada duruyorum bir saniye. Benim gözlemlediğim şey, sorulan sorular üzerine çoğu kişi, neredeyse büyük çoğunluk böyle diyeyim, entry modeller üzerine hep araştırmalar yapmış. Hep entry modellerini geliştirmeye çalışmış. Daha iyi entry yakalamak falan filan. Ya market, algoritma ya da her neyse bu sana ben artık satıştan alışa geçtim sinyalini vermediyse senin entry modelin ne kadar mükemmel olur olsun sen her defasında stop olmaya mahkumsun, tamam mı? Önce market sana ben artık shortları tamamladım, longlara geçtim desin, sen ondan sonra işlemini al, entry'ni kurgula. Bu ben short'u bitirdim, long'a geçtim artık demesinin de bizim için, yani bizim tarafımızda, Quarterly Theory tarafında bulunma yöntemi SSMT'lerle oluyor işte. Yani SSMT'ler sana reversal'ları sunuyor. Reversal'ları veriyor. Yani bu şeylerin random olduğunu da, yani tamam SSMT oluştu random işte. Bir keresinde sundu, bir keresinde sunmadı vesaire düşünüyorsanız sorgulamakta tamamen özgürsünüz. Ben de sorguladım zamanında ve benim bulduğum cevap bizim live trade'i, yani bir önceki videoda da paylaştığım gibi, yani gördüğünüz gibi ben SSMT olayında, crack olayında şey diyorum, 10.01 mumundan long işlemler validdi bizim için. Aynı yerde benim görmediğim, ben sadece mum grafiklere bakarak trade ediyorum. Bende level 2 data yok. Ama benim görmediğim şeyi level 2 dataya açarak adam diyor ha tamam burada X kadar alış geldi. Ya da burada X kadar satış vardı ama absorbe edildi. Bunun anlamı ne oluyor? Yani orada yeterince alış vardı o satışları absorbe edip işleme girmek için. Anlatabildim mi? O yüzden ben bu şeylerin random olduğunu düşünmüyorum. Ve modelimin aslı SSMT'lere dayanıyor. Yani bunu öğrenmeniz mutlaka ve mutlaka, Quarterly Theory trade edeceksiniz ya da bundan bir şey öğreneceksiniz. Öğrenmeniz gereken şeylerin başında geliyor. Lower time frame SSMT, higher time frame SSMT konfirme etmek zorundadır. Aksi takdirde geçerli SSMT değildir. Yani fake SMT'dir. Yani retracement, geri çekilme trade için oluşmuş bir SMT'dir. Bak higher time frame SSMT konfirme edilmezse o lower time frame SSMT sadece retracement, yani geri çekilme trade için oluşmuştur. Gaplar içinde oluşan SSMT'ler, yani higher time frame SMTF'ler daha yüksek olasılıklıdır. Bu SMTF olayını da anlatacağım ilerleyen derslerde. OMM'nin temeli bu konuya dayanıyor. Hep sorduğunuz o OMM'nin bize anlat falan dediğiniz. Bak bu derste anlatacağım hepsini. SMTF dersini anlayın ilk. Yani tamamını bitireyim. OMM aslında entry modeli oluyor. Tamam mı? Derslerin tamamını bitireyim. SMTF falan anlatayım. SSMT'leri falan hepsini anladıktan sonra bak ben bununla bunu birlikte kullandım ve OMM'yi oluşturdum gibisinden hepsini anlatacağım sizlere. Arkadaşlar videonun yarısında böldüm, kusura bakmayın. Videonun daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsanız, Quarterly Theory'yi daha çok kişinin öğrenmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Hidden Sequential SMT. Yani SMT, SSMT ile ilgili dersimiz şu anlık bu kadar. Two stage, three stage SSMT'leri 3'ten fazla olursa LRL olayları vesaire hepsini ilerleyen derslerde anlatacağım. Şimdi anlatmama nedenim onların birkaç konuyla aynı anda kullanılması ve daha ileri seviye olduğu için. Tamam mı? Bak şimdi ben size bazı şeyleri anlatırsam ama burada dediğim şu terimi bize daha önce anlatmadım falan deyip kafa karışıklığı olmaması için her şeyi birer birer anlatmaya çalışıyorum. Yani foundation'dan başlayarak, basic level'dan başlayarak çıtayı artıra artıra. Hidden Sequential SMT yani gizli SSMT, HSSMT. SMT'lerin mumun body'leriyle oluşması. Yani biz SMT'leri nerede bekliyorduk? Bu şeyin bir quarter'ın high'ıyla low arasında. Doğru mu? Normal SMT'leri. Bir sonraki quarter'ın high low arasındaki SSMT'ler, bu bizim SMT'ler, crack'lar bizim için SSMT'di. Ama hidden olması için biz wick'leri dışarı atıyoruz. Yalnızca body'lerden sayıyoruz. Tamam mı? Hidden'ın da olayı böyle. Fitil yerine gövdeli SSMT oluyor. Yani burada artık fitilleri kapatarak baksak mumlara o daha geçerli olmuş oluyor bizim için. Veya benim size önerim SSMT'leri bulmak için wick'leri kapatmak değil de chart'ı line grafike getirmek. Line grafik biliyorsunuz ne olduğunu zaten TradingView'da. Normal SSMT ile çeyreğin en yüksek ve en düşük noktalarına bakarız. HSSMT ile çeyreğin en yüksek ve en düşük noktalarının gövdelerine bakarız, tamam mı? Gövdeler, body'ler dikkat alınacak. Örnek. Pair'lerden bu görselde bakın. Pair'lerden 3'ü de bir önceki 90 M'in low'unu alıyor. Bak. Burada bir önceki 90 M'in low'unu aldı. Tamam mı? Burası S&P. Şu anki quarter'ımız bir önceki 90 quarter'ımız low'u, tamam mı? Low'u şu anki quarter'ın aldık orayı, değil mi? 90 M low'larda. Burada bakıyoruz aynı şeye. Bir önceki şu anki 90'ın low'u, bir önceki 90'ın low'u aldık low'unu, değil mi? Nasdaq'da. YM'de bir önceki 90'ın low'u burası. Equal low bu ikisi. Bir de şu anki 90'ın low'u. Bunda da aldık. Ha, tamam, üçü de aldı. SSMT yok. Nasıl alacağız bu işlemi? Nasıl gireceğiz bu işleme? 1. SSMT yok. HSSMT var. Hidden Sequential SMT var. Gelin onu göstereyim ben size. Wick'leri kapatıp bakıyoruz. S&P low almış. Body'lerden bakıyoruz. Nasdaq low almış. YM high. Low alamamış. Yani sadece wick'i bırakıp içinde kapatmış body'yi. Bu bizim için Hidden Sequential SSM, Hidden Sequential SMT olmuş oluyor. Tamam mı? Yani bak, S&P low'ları aldı body ile. Nasdaq low'ları aldı body ile. YM alamadı. YM üstünde kapattı body'yi. Bu birinci konfirmemiz üstteki örnek için. İkinci konfirmemiz. Zamansal olarak pahalıda mıyız, ucuzda mıyız? TDO, Session Open. İkisinin de altındayız. Üçüncü konfirmemiz. Hangi charttayız? 5M'deyiz. Trade attığımız SSMT'lere baktığımız, sequential'lara baktığımız cycle'lar hangisiydi? Quarterly cycle, yani 90 dakikalık SSMT'ler. Bak, 90'ların low'ları arasında çizdik ya. 90'larla bizim 90 SSMT'lerle bizim uyumlu olan time frame'imiz hangisiydi? 5M. Şu anda chartımız kaç M? 5M, değil mi? Şimdi gelelim buraya. Bak, 5M alan mum, bu mum, siyah mum. Ortadaki Nasdaq'daki aynı mum, siyah mum. Ama YM'deki al. Ha, YM'deki o mum yeşil mum. Yani PCP mumu bizim için. Tamam mı? Bunun da dersini anlatacağım. Bu da bizim üçüncü konfirmemiz olmuş oluyordu bu işlem için. İşleme continuation olarak bu mum, bu gördüğünüz mum, yeşil mum. PRC mumu aynı bak. Burada yeşil, burada yeşil. Continuation kurgulamak için burada siyah. Buradan da entry verebilirdi bize. <laughs> Stop'unun dibinde. Yani çok güzel örnek oldu bu. Tamam mı? Şey açısından hem HSSMT'yi anlatma açısından hem SSMT'yi şimdi PCP olaylarını falan diğer derslerde anlatacağım. Oraya girmiyoruz. Sadece örnek olması için gösterdim ben bunu size. Intermarket Sequential SMT, marketler arası SMT ve ISSMT. Bakın arkadaşlar, bunun public'te anlatılan basic tarafı var. İşte endeksler ile FX pair'leri arasında oluşmuş SMT'ler ya da endekslerde minilerle mikrolar arasında oluşmuş SMT'ler, FX pair'lerinin endeks tarafındaki assetleriyle FX'in yani Oanda'nın falan paylaştığı chartlar arasında oluşmuş SSMT'ler vesaire. Ama bu işin, bu Intermarket Sequential SMT var ya, bunun asıl anlatmak istediği şey daha derin. İşin içinde faiz oranları ve faiz oranlarıyla marketin ilişkisi var. Faiz oranları arasındaki SSMT'ler dikkate alınıyor Intermarket Sequential'da, tamam mı? O kadar derin diyorum buna, bu derse. Yani onun için bu kadar derin olduğunu diyorum. Ve bu konu başlığı altında yeterince datamın olmadığı için şu anda ben sizlere bu dersi anlatacak durumda değilim. Çünkü ben günlük scalp atıyorum, tamam mı? Günlük scalp attığım zaman bu benim işime yaramıyor bile. Çünkü bakmama bile gerek yok. Ama monthly cycle'da, yani en düşük olarak monthly cycle'da, yani weekly chartlarda siz intermarket sequential SMT'leri öğrenip long term bakarsanız eğer ya da investment karakterinde bakarsanız eğer chart'a, o zaman baya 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 bir işinizi görür. Neyse, ders bu kadar. Bu dersi anlatacağım. Gelin birkaç örnek falan bakalım. Geleceğim 5 dakikaya atacağım. Çünkü 90 dakikalık cycle'lara bakmış olacağız. Bakalım. <laughs> Açtığım gibi baksana. <laughs> Bak bu Q2 ile Q3 arasında olmuş bak. Ama bu tabi market kapanışından hemen önce, o yüzden volume falan yok. Market bayağı bir şey. Ama burada gördüğünüz gibi bak mesela böyle. Bir önceki 90'ın high neresi? Burası. Bir önceki 90 high burası. Yani dur çizeyim. Bir önceki 90 high'ı, tamam mı? Nasdaq için. Bir önceki 90 burası. High'ı YM için.
Bir önceki 90 high'ı YM için ve S&P için. Pardon. S&P weekly o high'ı, YM üstüne body kapatıyor. Alamıyor bile. Nasdaq hiç oraya yaklaşamıyor bile. Sonrasında short setup falan kurguluyorsun buradan işte. Burada tabii market kapanışından hemen önce, o yüzden hiç işlem alacağımız saatler değil. Ama ben sizi daha geçmişe götüreceğim. Bir buraya gelelim. Chart'ı bir yukarı kaydırayım. Hı, çok güzel. Bak. Nasdaq'da büyük zarar ettiğim gün bana sunulan short işlem. Baksana. Bir önceki 90'ın high'ı. YM weekly alıyor. Nasdaq alamıyor. Yani rejection block'tan dönüyor. ICT'ciler buraya rejection block diyor, tamam mı? Support resistance traderları buraya SR bölgeler falan diyorlar. Ama şeyde ne yapıyor? YM'de ne yapmış? YM'de ulaşamış bile. YM daha güçsüz kalmış burada. Sonrasında short'u vermişler. 1M'e bakalım burada. Bak buradan. Direkt short'umuz 180 point civarı. Eğer shortlarsanız hedefiniz neresi olmalıydı? Previous 90'ın low'u hedef olarak daha da iniyor aslında da. Previous 90'ın low'u ilk hedef olarak gösterilebilirdi. Yani SSMT dersi de bu kadar arkadaşlar. Öyle bir ekstra bir olay yok. Ama genel olarak time frame alignment, yani time frame zaman uyumu dersini falan anlatsam sizlere, onlar biraz faydanıza olacak bir şeyler olacak. Bir sonraki derslerde anlatacağım hepsini. Yani ders bu kadar. Bir sorunuz falan olursa yorumlarda sorun bana. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Aa, bu arada yorum, like falan atmayı da unutmayın. Videoda 8-10 kere bahsetmem lazım herhalde bunu hatırlatmak için. Neyse, bay bay.